Merhaba arkadaşlar, ben Metin. Bugün sizlerle Minecraft Big Dig oynuyoruz. Bölüm 1 böyle bir yerden başladım evet arkadaşlar. Bunlar kendim mi aldın diye sorarsanız, Big Dig oynuyorsanız varsa veya başka videolarda bakabilirsiniz. Elinizde bu itemlarla doğuyorsunuz yeni dünya kurduğunuzda. Taş kılıç, taş balta, taş kazma, 10 tane büftek, 32 meşale ve deri set. Ve Tinkers Construct'ın sanırım materyal. Yani siz anlamışsınızdır. Benim pek ilgi ve alakam yok o işlere. Şimdi ilk önce şu an ayarlarına gelelim çünkü 30 FPS grafikler gerçekçi kalsın. Yumuşak ışıklandırma minimum olsun. Parçacıklar tümü azaltılmış. Ondan sonra bulutları kapat, sevmiyorum onu. Sarsılmayı göster, açık kalsın. Performans dengeli. Dengeli olmayacak, maksimum FPS olsun ki kasmasın. Benim cevabım zaten 64 bit 60 olması gerekir diyor. Big Dig maden zengini bir mod. Paketi hatta. Çok maden var arkadaşlar. Çok maden olur da bunların bir işe yaraması lazım. Yani mantıken en azından. Hep birlikte oynayıp öğreneceğiz. Benim en çok oynadığım mod Tekkit Lite'ti. Bu da önceden kasıyordu. Şimdi bir gün fark ettim, dedim ki Creative'de oynuyorum. Bir oyun çekeyim dedim. Video. Öylesine kasıyor mu kasmıyor mu diye Big Dig. Ha bu arada arkadaşlar o videolara modemim kötü olduğu halde çekiyordum. Artık bir gün 4 video bile atmıştım ama abone çoğaldı gerçekten, 3 tane abone eklendi kanala. Oha. Ha bir de arkadaşlar Big Dig'in bir özelliği var. Böyle maden çok çıkıyor. Bir iron luck dediğim şey. Şimdi çok güzel. Üf.
Time set. Bir yaptım çünkü yapmasaydım kötü olacaktı. Akşam akşam o ravini bulmam lazım. Arkadaşlar game mode bir alacağım artık. Orayı bulana kadar. Heh. Buldum. Şöyle atlayayım da ondan sonra game mode yapacağız. İtemlerim. Şu kazmayı alayım da bir elime. İtemler dağılmış çünkü. Evet, bilindiği üzere bazı itemlar kaybolabiliyor. Kılıcımız gibi. Setimiz gibi. Burada yemek falan var. Ama ben şu anda normal yeme taraftarıyım. Zehirli olan değil, değil mi? Evet. Bu silver. Kırılmaz. Tin, bu tin sanırım. Tin olur. Şu fazlalıkları bir lavda yakmak lazım ya. Çünkü maden toplayacağız o kadar. İlk önce şuraya bir çıkalım. Lapis lazuli çoğunuz diyeyim. Hatta çoğunuz bile demeyeyim. Bilmeyenler vardır. Lapis lazuli renk vermeye yarıyor boya için. Yoksa farklı. Maden değeri bile yok neredeyse. Tabii çeşitli modlar ona değer falan vermiş. Mesela quarry diye bir alet var. Sizin yerinize toprağı kazıyor. 20 x 20 bir alan diyelim. Orayı 0. kata kadar kazıyor sizin için. Demir bulsak da kazsak şunları ya. Şu an 32 tane torcum var, o yüzden pek önem vermiyorum bunlara.
Dediğim gibi arkadaşlar demirler çok bulunur. Onu siz dert etmeyin. Hack falan demeyin yani. Big Dig'de olan bir şey. Big Dig'i açıp indirirseniz görürsünüz. Sadece premium olanlar indirebiliyor bu arada. Crackler için ayrı bir çözüm bilmiyorum. İnternette yazarsınız çıkar belki. Ben ne yapıyorum? Abi. Ha, biz barışçıldayız o yüzden. Arkadaşlar ben sizden habersiz maden kazmış olabilirim. Bunu yapıyorum bazen. Yüklemesi zor olduğu için kendim oynuyorum. Sadece video falan çekmiyorum. Bunu bir kılıç yapalım ilk önce kendimize ki barışçıl değiliz. Deri 8. Tamamdır. Arkadaşlar hani bazen şey oluyor. Demirler falan. Şu ilk silver'ları kazanıp silver'la yapacağım sistem için gerekli. İlk aklımda olan sistem için. Şu ESC basma olayında ben başka videolarda da anlatıyorum ama kanalımıza yeni katılmış veya rastgele bu kanalımızı hiç bilmeyen rastgele açan arkadaşlar olabilir. Arkadaşlar klavyem kendi kendine ESC'ye basıyor. Buradan Skywars falan oynarken çok düşüyorum.
Yağmur başladı. Bu ses. Şu ESC basmayın kendi kendine ya. Weather clear yazdığımızda durumumuz açık havaya çevriliyor. Kendi kendine otomatikman. Bakın yağmur durdu. Dediğim gibi zümrütler bile 4 tane çıkıyor yani zümrütün 4 tane çıkması pek alışık olduğum bir durum değil benim. Ha bir de madenler yüksek katlarda çıkıyor. Onu da diyeyim. Abi. Kızıltaş en yararlı madenlerden. Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz uzun olacak çünkü Game mode'dan aldığımı düşünmenizi istemiyorum. Bayağı maden toplayacağım. Olmadı durdururum videoyu. Madenden çıkarken falan. Minecraft'ın zaten yarısı madende geçiyor. İlk 4 bölümü falan. Bu neymiş? Apatit. Epatit mi ne? Öyle bir şey. Epatit misin, apetit misin biliyorsun. Abi 1,5 kalp var ya. Durum barışçıl da değil. Hemen canımızın olması lazım.
Evet. Ha, basalt kalmıştı. Bu yanardağlarda oluyor. Bu madende de çıkıyormuş. Tek Light'te yanardağlarda oluyordu. Ama renk falan aynı değil. Buna emin olabilirsiniz. Bayağı maden topluyorum. Bunları ısıtarak ikiye katlayacağım. Geldiğimiz yere geri çıktık sanırım. Diamond. Diamond buldum arkadaşlar. Çok iyi. Hemen gidip o diamond'ı alalım. Şu ESC basmasın kendi kendine ya. Çok kötü oluyor. Her şey olduğu gibi diamondlar da fazla çıktı. Gözlemleniyor. Gözlemliyoruz arkadaşlar. Demir ne atıyorum ben? Şimdi yakalım fazlalıkları. Taş kazmamı at gitsin. Toprak mı? At. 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 Tamam, bakayım apetitten kazma oluyor mu? Apetitten hiçbir işe yaramaz falan. Diamond dursun şurada. Şu diamond kazmamızı alalım biz. Artık her şeyi hızlıca kazabiliriz. Ha, ben torç koymadım. Gerçekten videolar çok karanlık çıkacak. İzlerim karanlıksa koymam. Çok karanlıksa tabi izlenecek kadar. Fazla karanlık olacağını düşünmüyorum ben. Çünkü lav var yanımızda yani.
Takılabiliyor arkadaşlar Big Dig. Lan. Tek tek. Ne düştü? Esas falan öyle bir şey var. O düşmüş. Diamond falan. O esanstan ne? Arkadaşlar Big Dig hem exit hem Tekkit. Yani bu arada Big Dig'de Tekkit normal Tekkitler değil, Tekkitler'de zaten 78 modu var ama normal bildiğimiz Tekkit'te 102 mod var. Burada 112 mi 115 mi öyle bir mod sayısı içeriyor bu. Daha fazla modu var içinde. Ve daha yararlı olduğunu düşünüyorum. Bunda da Ay'a gidebiliyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu ESC basmasın ya. Hele şu Big Dig'de kastırıyor. Çok kötü kasıyor. Şu an FPS 70 ama kasıyor. Ben de anlamıyorum. 70 FPS'de nasıl kasıyor bilgisayar ama. İşte bu benim bilgisayar. Her türlü kasar. Şu diamond kazmayı bitirelim. Madenden çıkacağım. Videonun 7 dakika olmuş. Ama bu madenin bitmesine daha çok var. Derdim ama maden de bitmek üzere ya. Şu hiç toplamadığımız bu maden. Bunları da toplayalım. Çeşitlilik olsun. İhtiyacımız olsun en azından bir iki tane. Copper işe yarayan. Hatta en çok bilinen madenlerden biri modlu Minecraft'lardan. Şu an 30 FPS. Aha aha aha. Mouse hareket etmiyor beyler. Beyler. Beyler çok lag var. Hı.
Ben çıkamıyordu, evet. Şuradan çıkacağız. ESC sorunu çok kötü ya. Ama yine item çok. Çok az bir itemle bitirmeyeceğiz en azından. Arkadaşlar bir anda koymuş gibi oldum onları. Evet, şimdi buralar karanlık. Arkadaşlar bu arada ben düşmedim. Yani ben düştüm ama ESC basınca kendi kendine düşüyor. İlk önce şu kızıl taşları bir kazalım. Hilesiz 20 level olduk. Sadece maden kazarak. Demek ki bazı madenimiz olacak. Şuradan bir çıkalım.
Zombi sesleri geliyor. Şurada bir envanterime bir bakayım. Fazlalık itemleri atalım suyla birlikte gitsin. Hepsi de maden ki abi. Hangisini atacaksın? Bari yeni bir maden falan. Alalım onu da. Şu madenin adı neydi ya? Lido muydu bu? Osmium. Ya burası iyi değil. Hemen gidilmeye değer bir yer değil. Yeni bir vadi çıkacak bence şuradan. Yeni vadi çıkmadı ama iskelet çıktı. O ne lan? Beyler, iskeletteki zırhı gördünüz mü? Her tarafını ışıklandıralım. Şimdi buraları bir toplayacağız. Bayağı pis maden var ama burada hiçbir maden bırakmayacağım. Tin falan çok az topladık ama. Hiç toplamamışız tin. En az da demire topladık ya. Gittikte en çok demir toplanırdı. Yani video bittikten sonra ben toplarım. Bu biraz tutar. Şimdi şuradaki madenleri bir toplayalım ya. Demirimiz bir 64'lüğe. Demir nerede? 60. Demir için yer açmamız lazım. Elma bisküvitlerini alalım ya. Abi yine misin sen ya? Peki eksi kılıç değil.
Oha oha oha. Kemik falan var sanırım. Doldurdu burayı. Arkadaşlar 25 dakika olmuş. Benim Bandicam 30 dakikaya mı ayarlıydı? Öyle atıyordu videodan 30 dakikaya geçince. Ben ayarlamıştım yani. Zaten o orijinal olanları en fazla 10 dakika çekiyor. Ondan emin olabilirsiniz. 10 liraya orijinal alıyorsunuz Bandicam'i. Daha rahat video çekiyorsunuz tabi. Videoyu hep 10 dakikadan fazla yapmayacaklar da gerek duymayabilirler. Sülfür. Duymuştum sanki bu ismi. Arkadaşlar ben sizin için bu kadar uzun video koyacağım. Siz de likelayıp bana destek olursanız, abone olursanız ben de sevineceğim. Çünkü diamond. Falan artık diamond bulduğumuzda sevinmiyormuşuz. Hep diamond buluyorum. Diamond'dan bir üst maden yok sanırım. 9 diamond oldu. Alınmıyor. Şimdi bunların iki çeşidi var. At demiri, kömürü bunu at. Ha, 35 tane demir az değil ki lan. 5 demir diye attım ben onu. Her neyse videodan falan atabilir arkadaşlar siz. Umurunuzda olmasın. 27 dakika olmuş. Az önce dondu. Tamam yeter. Lapis lazuli'yi de aldık. Son bir kardeşe de merhaba diyelim.
Cobblestone. Beyler şimdi bir dahaki bölüme burayı halledeceğim. Ama ilk önce şuradaki diamondları alalım. İki tane diamond gözüküyordu. Ha, bu diamond değilmiş. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Madenin başına geçeyim ki bir daha bilgisayarın başına geçtiğimde ilk iki bölüm madende. Aha. Diamond. Üf, bir tane çıktı. Backpack adlı şey var mı? Bir bakalım. Back. Bu ne lan? Iron Miner. Aa, onu yapamam. Heh, başlangıçtan başlayacağız. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Lan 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 lan. Her neyse, şu demirleri de toplayalım. Öyle veda edelim. Şu zombiyi de mi öldürsem acaba? Oha. Lan neden sen vuramıyor?